Bugün Vestel C M I seksen yedi on Vestel sekiz kilogram A artı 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 çamaşır makinesini inceleyeceğiz. Ürünün ön tarafına baktığımızda Vestel'in bütün C M I serilerinde olduğu gibi siyah şık bir tasarım karşımıza çıkıyor. Özelliklerine, segmentlerine bakacak olursak ürünümüzde hızlı otuz derece on beş dakika modu, günlük altmış derece altmış dakika modu, bluzlar, gömlekler altmış derece modu, yorgan kırk derece modu, spor giysiler otuz derece modu, elde yıkama narin otuz derece modu, sıkma modu, alerji uzmanı modu, durulama modu, yünlü otuz derece modu, sentetik kırk derece modu, eko yirmi derece, pamuklu, ön yıkamalı pamuklu altmış derece ve pamuklu doksan derece modları bulunmaktadır. Ürünün ayrıyeten bu kısımda da kendiniz ayarlayabileceğiniz sıcaklık, devir, gecikmeli başlatma yahut da opsiyonlar dediğimiz ön yıkama, hızlı yıkama, normal yıkama ve başlat bekle sekmesi karşımıza çıkıyor. Üründe burayı ayarladığınızda zaten mesela hızlı derece on beş dakika modunu ayarladığınızda burada derecemiz otuz derece olarak çıkıyor. Bunu isterseniz daha da yükseltebilir yahut da daha da düşürebilirsiniz. Devir ayarı da ürünümüz bin iki yüz devir olmaktadır ve diğer segmentleri bulunmaktadır. Ürünün iç kısmına bakacak olursak bir adet borusu çıkıyor. Enerji etiketine göz atalım. Atmadan önce ürünün kazanı paslanmaz çelik olarak belirtilmiş. Buralarda çıkıntılar, hafif çıkıntılar var. Şu kısımlar şöyle temizlenebilir gayet kolay bir şekilde. Ürünün enerji etiketine bakacak olursak ürünümüz C M I seksen yedi on olarak belirtmiştik. A artı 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 üç artılı olduğunu belirtmiştik. Yıllık elektrik tüketimi ortalama yüz elli beş kilowatt olarak belirtilmiş. Yıllık su tüketimi de bu da ortalama olarak on bin iki yüz yirmi dört litre olarak belirtilmiş. sekiz kilogram olduğunu söylemiştik. Ürün yıkama esnasında elli desibel ses çıkarmakta. Sıkma esnasında ise yetmiş iki desibel bir ses seviyesine sahiptir. Ürünün görüntüsüne daha net bakacak olursak ürün şöyle karşımıza çıkıyor. Siyah kapakla. Ürünün arka kısmı ise tahliye borumuz, su giriş vana borumuz bulunmaktadır. Ürünle ilgili yorumlar, sorularınızı yorumlarda belirtirseniz yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.